Bodrum'daki en güncel etkinlikler, e, son dakika haberleri için at bodrumguru Instagram hesabını takip etmenizi önererek başlayalım.
Evet, mutlaka.
Elimizde Bodrum Guru'nun hazırladığı on dokuz yirmi beş Mayıs haftası için hani bayağı dolu bir etkinlik rehberi var.
Gerçekten de öyle.
Amacımız da bu yoğun listeden sizin için öne çıkanları, e, belki en ilgi çekici olabilecekleri damıtmak.
Hı hı.
Size özel bir Bodrum haftası özeti sunmak yani.
Hı hı. Baktığımızda yani rehbere şöyle bir göz attığımızda tiyatrodan müziğe, sanattan gastronomiye he- her şey var.
Her şey var.
Tabii bir de milli bayram kutlamaları var bu hafta. Gelin sizin için bu hafta Bodrum'da neler var şöyle bir yakından bakalım.
Harika. O zaman e, tiyatroyla başlayalım mı hemen? Nurol Kültür Merkezi bu hafta bayağı aktif görünüyor sahnede.
<laughs> Evet. Evet, çarşamba Tasma var, perşembe Kuyu. Pazar günü de Karı Koca İşleri adlı oyunlar sahnede olacak. Yani hafta boyunca farklı türlerde oyun izleme şansınız var.
Güzel bir çeşitlilik sunuyor o zaman.
Kesinlikle. Farklı ekiplerin işlerini görmek için iyi bir fırsat.
Tiyatrodan sonra e, görsel sanatlara geçelim mi? Galerilerde durum ne? Orası da hareketli mi?
Hem de nasıl? Üstelik şey, bazı sergiler Haziran'a kadar devam ediyor. Yani zamanınız daha esnek olabilir o konuda.
Aa, iyiymiş.
Mesela Yağhane Ortakent'te Emine Deniz Sakönder'in Kültür Denizi sergisi var. Dibeklihan'da ise hmm, iki tane birden. Pastoral ve Kentleşme ve Art on the Peninsula karma sergileri.
Dibeklihan iki sergiyle bayağı iddialı o zaman.
Evet, Bodrum'un o sanatsal dokusuna farklı pencereler açıyorlar diyebiliriz.
Başka, başka neler var kaçırmamamız gereken sergilerden?
Şey, Bodrum Ticaret Odası'ndaki Buluşmalar karma sergisi de devam ediyor. Ama dikkat, Şevket Sabancı Kültür Merkezi'ndeki Baret sergisi için son günler.
Ne zaman bitiyor?
yirmi bir Mayıs'ta sona eriyor, ona yetişmek lazım eğer ilgi çekiyorsa. Bir de Inspera var tabii.
Evet, Inspira'da ne var?
Orada da Cevat Şakir Mirası ve Yiğit Yazıcı'nın Neşeli Çoban sergileri sürüyor. Hani Bodrum'un kendi değerlerine, Cevat Şakir'e falan göndermeler var. Güzel bence.
Kesinlikle. Sanatın farklı dallarından konuştuk ama e, başka tür etkinlikler de var değil mi rehberde?
Olmaz mı? Mesela edebiyatla ilgilenenler için Yalıkavak Kütüphanesi'nde yazar buluşmaları var. Çarşamba Sinem Ulu Güler Yüz, Perşembe Kenan Demir.
Hmm.
Ayrıca on sekiz yirmi dört Mayıs arası Müzeler Haftası. Bu da önemli. Bodrum'daki müzelerde özel tanıtımlar olacakmış. Kültürel mirasımızı görmek için iyi fırsat.
Güzel bir hatırlatma oldu bu.
Bir de tabii yemek severler için yirmi üç yirmi beş Mayıs'ta Bodrum Kalesi'nde Uluslararası Gastro Bodrum Fest var. Bayağı ilgi çekecektir o da.
Evet, o da önemli.
Ve tabii ki haftanın hani ana olaylarından biri on dokuz Mayıs kutlamaları. Orada neler var?
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı coşkusu e, tüm yarımadaya yayılacak gibi duruyor. Akşam programı özellikle dikkat çekici.
Konserler mi var?
Evet, akşam saat yirmi birde Bodrum merkezde Can Bonomo, Yalıkavak'ta Zakkum, Turgut Reis'te ise Dedublüman. Ücretsiz gençlik konserleri bunlar.
Oo, bayağı iyi isimler.
Aynen. Öncesinde de saat yirmide o geleneksel fener alayları var tabii. Meşaleli yürüyüşler.
Anladım. Peki sadece akşam mı etkinlikler? Gençlik ve Spor Bayramı sonuçta gündüz bir şeyler yok mu?
Var var olmaz mı? Gün içine yayılan etkinlikler de planlanmış. Mesela Turgut Reis'te gençlik yürüyüşü ve koşusu var.
Spor aktiviteleri yani.
Evet. Inspera'da Sahne Gençlerin diye bir etkinlik görünüyor. P A B Bodrum'da da tüm gün sürecek bir spor festivali. Yani gençlere yönelik bayağı düşünülmüş bir program var.
Çok güzel. Gündüz etkinlikler, kutlamalar tamam ama e, Bodrum'un geceleri de boş geçmeyecek anlaşılan bu hafta.
Hiç de değil. Cuma akşamı mesela Tunnel Bodrum'da Can Gox var. Bayağı güçlü bir sestir.
Evet, bilirim.
Voin Bistro'da Sarper Seriz and Neco Parlar ikilisi, Bodrum Marina Yacht Club'da da usta isim Fatih Erkoç sahnede.
Fatih Erkoç da mı var? Vay canına.
Evet. Cumartesiye bakarsak, Gümüşlük sahnede Justica Band ile caz sevenlere hitap ediyor. Zazu Bodrum'da ise Yorgo Kertiz'le Greek Night var. Hani biraz daha hareketli bir gece isteyenler için.
Yani her zevke uygun bir şeyler bulunabilir müzik açısından da.
Kesinlikle.
Gerçekten de on dokuz yirmi beş Mayıs haftası Bodrum'da yani sanat, kültür, müzik, lezzet, bir de üstüne bayram coşkusu dop dolu geçecek gibi. Seçenek çok fazla.
Evet, bu derleme de aslında Bodrum'daki haftanızı planlarken size bir yol haritası sunsun istedik. Yani ilgi alanlarınıza göre bakıp seçebilirsiniz. İster sakin bir sergi gezin, ister coşkulu bir konsere katılın ya da yeni lezzetler deneyin.
Size uygun bir şeyler mutlaka bulunur diyorsun.
Bulunur, evet.
Peki şunu düşünmeden edemiyorum. Bodrum'un hani henüz tam yaz sezonu bile başlamamışken Mayıs ortasında sadece bir haftada bu kadar çeşitli, bu kadar yoğun bir kültürel takvim sunabilmesi, acaba bu bize Bodrum'un artık o bildiğimiz deniz, kum, güneş üçgeninden ibaret olmadığını mı gösteriyor?
Hı hı.
Yani yıl boyunca yaşayan, nefes alan bir kültür sanat merkezine mi dönüştüğünü? Bu da size üzerinde düşünebileceğiniz bir soru olsun.
Kesinlikle, çok doğru bir nokta. Ve tekrar hatırlatalım, tüm bu etkinliklerin detayları, belki son dakika değişiklikleri olur, yeni şeyler eklenir. Bunlar için at bodrumguru Instagram hesabını takip etmekte fayda var.
Kesinlikle. Oradan en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz.